Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ben İbrahim. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerleyim ve yeni bir yılda İnşallah iki bin yirmi üç Türkiye Cumhuriyeti için, Türkiye Cumhuriyeti için artı bütün insanlık için çok iyi bir yıl olur. Yani kavganın, dövüşün, savaşın olmadığı, barışın ve sevginin bir arada olduğu, insanların bir arada olduğu bir yıl olur. Herkesin yeni yılını buradan kutluyorum. Umarım beğenirsiniz. Herkese iyi seyirler. Aynı yazdan kalma bir hava var arkadaşlar. Gece eksi beş, altı, yediye kadar çıkıyor. Gündüz de on bir, on iki, on değişiyor. Yani bu havaların böyle gitmesi iyi değil. Çünkü yarın ekin, ekilen ekinler su istiyor, kar istiyor. Bunlar yağmazsa yani önümüzdeki sene saman, yem sıkıntısı olur. Tabi bunlar da ister istemez fiyatlara yansır. İnşallah bir yağar şu. Önümüzdeki ayın sekizinde, dokuzunda, onda, on bir, on iki, on üç şey gösteriyor. Kar gösteriyor ama inşallah yağar. Hiç olmazsa bari yani ekinlere şeye faydası olur.
Arkadaşlar bu koyunun boyundaki çan da Manavgatlı Şamtepe yaylası var. Bizim yaylanın hemen üç dört kilometre ilerisinde. Orada daha önceden, yıllar önceden tanıdığım Çolak Veli diye bir dayı var. O dayı verdi bu çanı bana. O da niye verdi? Oyunculuğu bırakacak gibi oldu. Bu da benden sana hatır olsun dedi. Gerçekten ama çok güzel bir sesi var. Uzağa çok güzel duyuluyor. Yani buradan karşıki dağda sanki yanında ötüyor gibi geliyor. Ama bu çanlardan şimdi yapan kalmadı. Bu eski yapaltaka diyorlar bunlara. Gel al. Aşağıya. Tulumlar! <clears throat> Çay demlediniz mi? O tılıma söyleyin de çay demleyemezse daha gelmesin. Buyur. Ben içtim ben mi sağ ol. Aşağıda bizim sütçü arkadaş var. Ona ben kendi aramızda yani ona tılım diye hitap ediyorum. O yüzden abisiyle babası gelmiş. Çay pişiriyormuş. Ondan takılıyorum arkadaşa. Çay pişirmesin bilmezse gelmesin daha diye. Zehri gel oğlum bakayım. Ha çık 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 çık.
Çek aşağı çekme, yürü. Geçi geçi. Aşağı bahçeye kaçacak şuna.
Daha aşağıda bir şey var ama ne dediğimi bilemedim. Zehir orada bir şey yiyor. Domuz mu vurdular yoksa yine? Şimdi indiğimde bakayım bir. Evet arkadaşlar. Dağdan geldik. Bunlar oğlaklar, damızlık kuzular. Doğumları geç olan koyunlar. Bu tarafa atıyoruz. Burada da doğumları yakın koyunlar. Bak şimdi bağırışıyorlar. Biraz sonra o ses kesilecek. Nerede benim kız? He? Nerede? Vallahi arkadaşlar otun içinde var ya koyun. Görünmüyor, boz otula var var. Boz otun dipleri de olduğu gibi yemyeşil ot. Ama ağzı değil ayağı yaylıyor. Bunu gerçekten acımayacağım bu koyunu. Otun olmadığı yerde dolandırıp dur ayağın, o zaman otun olmadığı yerde de kemireceksin diye uğraşır. Şuna baksana sen şuna. Koyunlar şu ağacın başındaki, biz böğelek diyoruz artık, başka yerlerde ne diyorlar bilmiyorum. Şu özellikle dağ armutlarının başında çok oluyor. Bunu çok seviyorlar. Bunun yaprağı döküldüğü zaman buna acayip koşuyor. Artı böğeleğin olduğu ağacın yanına vardım hemen yanına toplanıyorlar. Bak hemen gelmeye başladı yukarıdakiler.
Köpekler de köy dağında fazla göremiyorum. Çünkü geniş dolanıyorlar. Domuz momuz, tilki milki bir şeyler çıkıyor. Onların peşine gittiklerinde gittikleri zaman bayağı bir geç geliyorlar. Ha şu bu arada bir yerde güdek yatıyordu ama nerede? Otun içinde zaten görünmüyor. Bu yıl kar yağmıyor ama kar yağsa bu kadar soğuk olmaz. Şu karşılar işte koyun güttüğüm yer. O beyaz ağaran şeyler hep kırak arkadaşlar. Güneş görmüyor. Her geçen gün üstüne kırağı düşüyor, üstüne kırağı düşüyor. Bir nevi bembeyaz kaldı. Güneşin görmediği yerler. Sanki çok az bir kar yağmış gibi ama kar değil. Soğuktan dolayı kırağı düşüyor. O yüzden. Bugün de mesainin sonuna geldik. Yavaş yavaş evin yolunu tutup gidiyoruz. Koyunların da eve gidesi yok. Evet arkadaşlar. Şu anda koyunların yeri hazır. Tabii ki ne var? Pancar küspesi, arpa ezmesi, buğday samanı. O şekilde bakıyoruz. İşte kapattığımız yer bura komple açık ön tarafı. Bu şekilde battaniye tutu, tutuyoruz kapılara. Böyle şu öbür taraftaki yerde kapatalım. Ya uğraşın açık dursun, o önümde o kadar soğuk yok.
Şu ufak gibi.
Yok yok, şu sündürmedeki pencere var ya.
Ha.
Orayı. Ne oldu çocuklar? Acıktınız mı? He? Ne oldu dayı? İyi akşamlar.
Yürü
Video çekerim, seni çekiyorum.
Otur çek de yürü.
Ay. Hadi canım kolay gelsin.
Güzel daim oradan seyreder değil. Hasan El.
Güzel dayına da selam söyle.
Sen buradan kendin söyleye bak.
Yok ben gidiyorum lan, selam söyle.
<laughs>
Oğlum bağla biz, bizimle göze sener mi söyledin?
Tamam işte onlar görüyor.
Ya tamam hadi. Ya adamlar bekliyor.
Evet arkadaşlar koyundan geldik. Ahırların yerleri tamam. Ön taraf şeydi. Açıktı şöyle. Şimdi burayı kapatacağız. Başla. Gözüme talaş gitti ya. Oraya çuvalını tutuyorduk be.
Ora çuval tutuyordu herhalde.
Şunu şuna şunu tutturuvereyim ya.
Yukarı kalkmıyor.
Bakar, bakar da dışarıdan. Ne yapacak lan onu? Dursun oraya şimdilik ya. Dur.
Şu da çivilerdi.
Zaten geçirse yapayım. Çakma değil aynı zamanda. Tamam mı?
Şunu da şuradan vur.
Şuraya. Bunu çakmayı da. Rüzgar var, tutmaz.
Ya üstünde ya şuradan vur.
Şu tarafta. Yani iki tane keselim. Nereye çıktı? Çekelim.
Bir de öte ahırda kısa saplı şey var eski.
Arkadaşlar. Koyunların doğumu yaklaştı. Gösteriyorum çeşmeyi. Çeşme bile gece donuyor. Sabah da sıcak suyla döküp çeşmeye salmak zorunda. Yani buzun salması gerekiyor. Yani öyle yaptık. Hiç olmazsa en azından koyunun buharından şeyinden yani çok faydası olur. Onun için yani ay şu yok al bunu ya, dur. Oldu.
Zaten oraya.
Tamam. Tamam. Tamam işte. Şunu da.
Onu oraya sokayım dedim ya.
Dur.
Burada videoyu sonlandıralım arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza bir dakika şu. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler. Herkese iyi akşamlar.